Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Gerçek şu ki biz Tevrat'ı içinde bir hidayet ve nur olarak indirdik. Teslim olmuş peygamberler Yahudilere onlara hükmederlerdi. Bilgin yöneticiler, Rabbaniyun ve yüksek, yüksek bilginler de ahbar, Allah'ın kitabını korumakla görevli kılındıklarından ve onun üzerinde şahitler olduklarından onunla, Tevrat'la hükmederlerdi. Öyleyse insanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az değer bir karşılık satmayın ve ayetlerimi az bir değere karşılık satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafir olanlardır. Allah'ın hükmüyle hükmedeceksiniz diyor Allah. Ee, Peygamber Efendimiz de o zamanlar Musevilere Tevrat'la hükmediyordu. Tevrat'ı getirttiriyordu. Ee, e, rica ediyordu. Tevrat'ı Tevrat'a göre hükmediyordu. Tevrat'ın aslına göre. İncil, e, Hristiyanlar da İncil'in aslıyla hükmediyordu. Mehdi de ahir zamanda Tevrat'ın aslıyla Musevilere, İncil'in aslıyla da Hristiyanlara hükmedecek inşallah. Kur'an ayeti o gerçeğe bakıyor inşallah. Mesela bak ayette kırk yedinci ayette de yine Maide suresi kırk yedide İncil sahipleri yani Hristiyanlar Allah'ın onda yani İncil'de indirdikleriyle hükmetsinler. İncil'e göre hükme, hükmetsinler. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasık olanlardır. Siz de İncil'e göre hükmedeceksiniz diyor Allah. Musevilere de siz de Tevrat'a göre hükmedeceksiniz.
İnşallah.
Tevrat'ın orijinaline, aslına göre. Siz de İncil'in aslına göre hükmedeceksiniz diyor. Tevrat'ın İncil'i de, e, Tevrat'ın aslı da, İncil'in aslı da zaten Kur'an'da var. Kur'an'da var ama kendi kitaplarında da var. Biz oradan onu kitap haline getirdik zaten. E, İncil'i kitap haline getirdik. Tevrat'ı da kitap haline getirdik. Yani muharref olan kısımları çıkarttık. E, tahrif edilmemiş kısımları kitap halinde şu an bulunduruyoruz. İn, in, internette de var. Evet, isteyenler oradan ücretsiz olarak indirebilirler.
Tabii inşallah. İlgili hadisleri okuyorum hocam inşallah.
Evet.
Muhammed Bakır'dan rivayet ediliyor. Mehdi'nin Mehdi diye isimlendirilmesinin sebebi şudur ki gizli bir işe doğru yönlendirilecek. Tevrat ve diğer semavi kitapları Antakya'da bir mağaradan çıkartacak ve Yahudiler arasında Tevrat'la Hristiyanlar arasında İncil'le hükmedecektir. Başka bir hadis-i şerifte de Tevrat kitaplarını çıkaracak, Yahudilere karşı delil getirecektir. Tevrat kitaplarını oradan çıkartır ve onlara dayanarak Yahudilere münazara eder ve sonuçta bir grup Yahudi onun eliyle Müslüman olur.
Maşallah.
İnşallah.
Yani bu Kur'an'ın hükümlerini hiç yerine koyanlar var. Bu ayetleri okuyacaklar, ona göre gelecekler. Mesela bak Maide suresi kırk altı.
Onların peygamberleri ardından yanlarındaki Tevrat'ı doğrulayıcı, şeytandan Allah'a sığınırım bak, Tevrat'ı doğrulayıcı olarak Meryem oğlu İsa Mesih'i gönderdik. Ve ona içinde hidayet ve nur bulunan, bak içinde hidayet ve nur bulunan, önündeki Tevrat'ı doğrulayan ve muttakiler için yol gösterici ve öğüt olan İncil'i verdik diyor Allah. Adam hiç hükmünde olan, hiç hükmüne konur mu? O zaman sen iman etmemiş olursun, dinden çıkarsın. İncil var, Tevrat var, hak kısımları geçerlidir. İnşallah.
İnşallah.
Aralarında Allah'ın indirdiği hükmet ve onların hevalarına uyma diyor Allah yine kırk dokuzuncu ayette. kırk sekizinci ayette Maide suresinde sana ey Muhammed önündeki kitapları doğrulayıcı, bak önündeki kitaplar Tevrat ve İncil yanında peygamberimizin, onları doğrulayıcı, yani onların tahrif olmamış kısımları, geçerli olan kısımları biliyordu peygamberimiz zaten. Ve ona bir şahit gözetleyici olarak, bak ona bir şahit ve gözetleyici olarak kitabı Kur'an'ı indirdik. Öyleyse aralarında Allah'ın indirdiği hükmet, sana gelen haktan sapıp onların heva ve isteklerine, tutkularına uyma. Kur'an'a göre hareket et diyor Cenab-ı Allah. Aynı zamanda Mehdi'ye hitaptır bu. Aynı zamanda bütün Müslümanlara hitaptır. Sizden her biriniz için bir şeriat, bir yol, yöntem kıldık. Eğer Allah dileseydi sizi tek bir ümmet kılardı. Ancak bu verdikleriyle sizi denemesi içindir. Artık hayırlarda yarışınız. Tümünüzün dönüşü Allah'adır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeylere sizlere haber verecektir diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah. Yani yine Maide suresi devam ediyor. Kim Allah'ı ve Resulünü ve iman edenlere dost veli edinirse hiç şüphe yok galip gelecek olanlar Allah taraftarlarıdır. Hizbullah. Allah hizbi. Allah taraftarlarıdır. Ee, şeddesiz iki bin yedi, şeddeli iki bin elli beş tarihini veriyor.
Maşallah. Maşallah.
Yani tam dünya hakimiyeti tarihini veriyor inşallah. Bak hiç şüphe yok galip gelecek olanlar Allah taraftarları Hizbullah'tır diyor Allah.
İnşallah.
Yani Allah hizbi. Allah'ın Allah taraftarları demek Allah hizbi. Aynı şey mi? Ee, Kur'an'da geçen şekli Hizbullah olarak geçer Kur'an'da. İnşallah. Ey iman edenler, sizler önce kendilerine kitap verdiklerinden, verilenlerden dininizi alay ve oyun konusu edinenleri ve kafirleri dost veliler edinmeyin. Ha, demek ki Hristiyanlardan, Musevilerden, İt kopuk takımından da, müşriklerden de kim olursa olsun, ey iman edenler, sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alay ve oyun konusu edinenlere, İslamiyet'le alay ediyorsa, oyun oynuyorsa ve kafirleri, kafir yani küfür içinde dinsiz, ateist ve komünist veya neyse artık, ama dinle alay ediyor, hakaret ediyor, oyun oynuyor haşa. Bunları Allah diyor ki veliler edinmeyin. Bunlarla bir dostluğunuz olmasın diyor. Yani bunları bir yönetici kılmayın, başınıza getirmeyin. Muhatap olmayın diyor Allah. Ve eğer inanıyorsanız Allah'tan korkup sakının. Çünkü saygılı olacak dine. Çünkü bir Müslüman nasıl Hristiyanlığa saygılı, Musevi'liğe nasıl saygılı? Aynı şekilde bir Musevi ve Hristiyan ve kafir de Müslümanlığa saygılı olacak. Saygılı değilse ondan bir velayet kalmaz. İşte Kur'an ona dikkat çekiyor Cenab-ı Allah.